Evet, bugünkü konumuz Fuat Kerimli. Fuat Kerimli sırtıyla ünlü bir bodybuilder. Hocam sırt formunu bir görelim mi? Evet, Hasan da online. Evet, bu formda nasıl bir sırt antrenmanı yapılır? Hemen başlayalım. Sırt gününe özel güzel bir aparat aldık.
Bugün bakacağız tadına. <laughs> Evet.
Tadına bakacaksın değil mi?
Evet, bir ara sırt pozu verelim hemen.
Oo. Açı mükemmel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tavsiyelerinizi yorumlarda bekliyoruz. İhtiyacı olan bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Evet, bugünkü konumuz Fuat Kerimli. Fuat Kerimli sırtıyla ünlü bir bodybuilder. Fuat hocam, bu sırtın sırları ne? 3 hareket yapsan ne olurdu o 3 hareket?
Üç hareketi yapsam ilk başta barbell row tercih ederim. Gücümüz tükenmeden. İlk hareketimiz barbell row. Ondan sonra geniş tutuş lat pull down.
Evet.
Üçüncü hareketim dumbbell tercih ediyorum.
Dumbbell row.
Evet, dumbbell row olur, çift dumbbell row olur. Fark etmez. Son harekette strap arm pull down.
Düz kolla pull down.
Neydi?
Hocam sırt formunu bir görelim ya. Evet, Hasan da online. Evet, gayet iyi. Özellikle üst sırtı çok iyi dolu. Alt sırtı da gayet iyi. Bisepslere diyecek bir sözüm. <laughs> Omuz ve trapezler ayrı bir cumhuriyet. Biceps de tricepsin üstünlüğünden dolayı biraz eksik kalmış. Gayet iyi form. Yani şöyle güzel bir hazırlık sürecine girse pro kartı zorlayacak bir form. Evet, bu formda nasıl bir sırt antrenmanı yapılır? Hemen başlayalım. Açı mükemmel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu keyfi yaşamak için Muscle Gym'e seni de bekliyoruz. Omuz açış makinemiz de var. Sonra elektrik koşu bandımız var. Muscle Gym'de değilsen bilmiyorsundur bunları, ondan anlatıyor. Şimdi sırt gününe özel güzel bir aparat aldık. Bugün Tahir de bizimle aparatı denemesini yapacak. Kardeşim nasıl değerlendiriyorsun aparatı?
Vallahi abi aparatın amacı çok çok amaçlı bir aparat ama bakacağız artık.
Çok amaçlı. Tamam. Bu böyle farklı bir aparat. Değişik. Instagram'da sürekli üyeler atıyordu. Biz de aldık. Gereksiz bir şekilde paraya kıydık yine. Fuat hocam, sen nasıl değerlendiriyorsun bu arkadaşı?
Bugün bakacağız tadına. <laughs> Evet.
Tadına bakacaksın değil mi?
Çok değişik bir aparat. Bugün bisepsle sırt için.
Bicepsle sırt, evet.
Evet.
O zaman ilk sete bir başlayalım, gel.
Başlayalım.
İlk hareketimiz Rowing Machine. Bu aparatla yapacağız. Bir ısınma seti yapalım. Şöyle 70 falan iyi mi hocam ısınma için?
İyi.
Bu 135 kiloya kadar destekleyen bir ekipman. Ağırlık olduğu gibi geliyor.
Burası aparat cenneti. Yani bir row yapacaksınız bak. Her çeşit. Yani sadece row için takriben salonda bir 8 aparat var. Kardeşim gel.
Tekrar saymamızın bir önemi var mı hocam?
Abi ısınalım sadece ya. Tahir ilk başladığında 135 kilo, 130 var mıydın Tahir?
125 küsur.
125'lerdeydi. Takriben 80'lere 75'lere kadar indi. Bayağı bir oldu tabii bu dediğime.
Şu an güncel 86 hocam.
Cidden bir başarı hikayesi var bu konuda.
İyi abi, iyi abi. Problem yok ya. Öyle mi çeksek biraz da?
Bugün deneme yanılma abi. Nasıl mutluysan öyle çekeceğim.
Her şekilde deneyelim abi ya.
Çok geriye atma. Göğüs önde. Kafa geride. Mükemmel.
Yoruldum.
Tahir sırta başlarken böyle 150 barfix falan yapıyordu genelde.
Antrenmana başlangıcım ilk 10 set 100 barfix, sonra 10 set 150 barfix.
Barfix canavarı bu adam yani. Öyle böyle değil.
Çekelim abi, sonunda bir yarışma yapabiliriz aslında. Neden olmasın?
Oo, diss atıldı. Peki bunu 128 kiloda yapabilir miyiz ya da 135'te?
Neden olmasın? Denenebilir hocam.
Deneyelim mi? Şansımızı deneyelim. Neyse takozu dağıtmadan şöyle sona bir takalım.
Ben tutamıyorum ya, tam alışamadığım için aparata.
Ben de alışamadım. Şansımı deneyeceğim sen. Abi YouTube kanalımıza abone olun lütfen ya. 2.84'te kaldık. 2.83'e düşeceğiz artık. 3000 yapalım lütfen. Şimdi bu biraz strap gerektiriyor. Elden kayıyor Tahir'in dediği gibi. Biraz dönüyor mönüyor bir şeyler yapıyor.
O aparatı pek anlayamadım abi.
Sağlam tutarsak sanki olacak gibi, bizim çocuk okuyacak gibi geliyor, bilmiyorum. Lightweight baby. Fuat hocam seni de görelim. Şu sırtın hakkını ver artık.
Ben o kadar güçlü değilim şu an. Bunu indirelim ben.
<laughs> Kibarca indirmek istediğini ifade ettim.
Aynen, çok az.
Ben de bu arada strapımı çıkaramıyorum. <laughs> Bağlandım kaldım.
Değil mi strap?
Yo yo, gerek yok.
Evet, kısa bir tanışma sürecinden sonra sete baş. Şu adam sırtından bir çek abi ya. Hakkını vermiyor ama olsun. Şu sırtın hakkını vermiyor abi. Herifte Hasan Dağı gibi sırt var. Hala gidiyor 87 ile set yap.
Abi sen onu sonra tak. Ben bildiğim usulü <laughs> parmaklarımla hallederim.
Ya böyle yap, böyle yap, böyle.
Çekerim ya.
Şu anda çekilmiyor, kayıyor.
114'e kadar çıktım abi. 120'de yapayım.
Kanka bu aparatla çıkmadım, bu aparat kayıyor.
Öyle mi diyor?
Ha.
Bu aparat değil abi.
Ben strapla 10 yapabildim, strapsız 5'i geçemezdim. Kayıyor yani. Tahir adapte olamadı aparata.
Abi sen
Old school seviyor.
Belki anam babam usulü o. Klasik demir olabilir abi. Bundan sonrakine gidelim.
Abi ben memur deyince gözümde bu adam canlanıyor abi. Memur deyince bak şöyle bir bak ya, şu duruşa bir bak. Bak bir çıtır göbek var, anladın mı? Bu gece yenmiş yani bir şeyler. Bir tatlı söylenmiş yemek sepetinden.
Tatlı yedik aynen.
Fazla beslenme yapılmamış yani. <laughs> İş yerinden takılmış bu adam. <laughs> Çoluklu, çocuklu, böyle aile babası ya, tam memur yani. Gözümdeki o düzgün beyefendi memur. <laughs>
Adam işe mi zaman ayırsın yoksa ailesine mi yoksa spora mı? Diyet yap. <laughs> Evet, bir ara sırt pozu verelim hemen. <laughs> Şöyle.
Oo. Gerçek bir set yapalım inşallah. Kimse motive etmediği için kendi kendime ediyorum.
Görkem hocam ben seni buradan çeksem arkada benim video daha çok izlenir kamera arkası.
Ciddi misin?
Vallahi diyorum bak. Sen devam et.
Nasıl senin gibi TikToker olurum?
Sen devam et hocam.
Var mı bu işin incelikleri? <laughs>
Sen devam et. Evet.
Canlı yayın mı?
Evet, YouTube çekimlerine devam ediyoruz Görkem hocamla.
Evet, ne yapalım Ahmet Bey, nasıl değerlendiriyorsunuz bizi?
Akışına bırakacağız hocam her şeyi tabii.
Akışına.
Doğaçlama hocam.
TikTok için verdiğiniz sırlar var mı?
Yeni hocam diye tanıt.
Hepsini anlatacağım hocam.
Dur hemen alternatif üretiyorum sana. <laughs>
Adresimizi de söyle hocam, ben TikTok'ta paylaşacağım. Burayı söyle.
Adliye ilerisi, adliye ilerisi, cadde kafe arkasındayız.
Sen bir şey dedin mi hocam?
Seni değiştirmeye karar verdik.
İnşallah.
<laughs> İkinci ayda göreceğiz.
Hocam çekiyor ama bu video daha çok izlenecek. Görüşmek üzere.
Evet.
Evet.
TikToker Ahmet Ramazan Şahin'e diss attı şu an.
Akşam izle hocam. <laughs> Akşam izle. Evet, meşhur kiloyu basalım.
Göreceğiz, bakacağız diye. <laughs> Al şunu al oğlum, öyle basamam ha.
Basamam mı? Ayıp etti.
Abi izle ya, bir bakalım.
Buraya bir şey koy ya, basamam mı diye bana sonra bir şey koy.
Ayıp ediyorsun hocam.
<laughs> İyi mıncıkladı aparatı da sonra ne olur bilmiyorum.
Böyle elden kayıyor da böyle mi tutsam diye.
Neyse bir üç tur daha attır.
En son şöyle bastım. <laughs>
Bir ara ver artık hocam.
Bir üç tur daha attır sana da. Ha maşallah ya, baban da mı bodyciydi? Maşallah maşallah. Bak bu adam gazla çalışıyor.
Kayıyor lan harbiden.
Fuat Karımlı 28 yaşında Azerbaycan'dan katılıyor aramıza. Nasıl değerlendiriyorsunuz salonumuzu?
Böyle bir salon yok Aksaray'da.
Biliyoruz başka şey.
<laughs> İkinci bir salon yok.
<laughs>
Hocam aparatı değiştirebilir miyim ben?
Tabii. Son bir set yapalım. Burayı bitirelim farklı aparatta. Son sette kısa bir aparat tercih ettik. Bizim yine kendi üretimimiz olan aparatlardan. Bu da çok güzel. Net.
Tahir'in aparata bakışını nasıl değerlendiriyor?
<laughs> Ben bu arkadaşı hiç sevmedim hocam.
Tahir aparatı çıkışta vurabilir. Kendine hakim olmalı aparat.
<laughs> Gözümün önünde çok durmasın hocam.
Arkadaşlar benim kanatlar kapanmıyor artık. Şey nasıl iyi geldiyse aparat. Kanatlar kapanmıyor abi artık. <laughs>
Oo. Hocam bu sen yırtmışsın ya. Çok yapmışsın. Bu ne abi? Yırtmış abi bu.
Evde kedi var, oturmalamış aynen.
Kedi mi var? Ha, dişi mi?
Evet.
Ha.
Kasları görünce <laughs> dayanamıyor.
Anladım.
<laughs>
Neyse Allah'tan bizim kediler cırmalamıyor. Bizim derimiz hala sağlıklı.
Şöyle yapıyorlar ya şey podyumda.
Şey, bir de Mahmut'un pozunu yap şöyle.
Şöyle her tarafa bakıyor ya adam. He?
Yerden alıyor.
<laughs> Şöyle mi? <laughs> Aynen.
Yerden alıyor şöyle. Hazır mıyız? Bu kısa aparatta da güzel bir set yapalım. Bu diğeri gibi değil. Bu iki çeşit. Bunda mesela uzun biraz daha. Bundan çok verim alamadık. Güray Aydın'a da McFit'lere biz verdik. Çok beğenmedi kendisi.
Sonra böyle kısa şekilde döndük. Beni salonun dışına atıyordu.
Oğlum ben bu antrenmandan... Evet, benim antrenmanım genelde daha sert oluyor. Bugün arkadaşlara uymak zorunda kaldık. Daha bir <laughs> hafif.
Lan şurada 80'le antrenman yapıyordun. Şurada gaza geldin 135'e çıktın.
Normalde bunu önden ısınma yapıyorum. Tahir Bey'e saygısızlık olmasın diye.
Ulan.
Bugün hafif takılacağım biraz. <laughs>
Az önce 80'de yapıyordunuz hocam.
Çıkışta antrenman seni bıçaklanmayayım diye. <laughs>
O kadar mı durum var hocam?
Bence ağırlığı çek alsan daha şey olur ya. Makbule geçer.
Hocam ben 9 ya da 10 yaptım. Formu o kadar bozarak 20 yapardım yani.
Hızlı belden alıyor, kol sadece 2 kiloyu çekiyor.
Birader biz geriye gitmeyelim de kendimizi yırtıyoruz. Adam
Nasıl olacak hocam?
Sen hızı nereden alıyorsun?
yatarak rovu yaptı.
Çek şunu.
Kol.
Sen hızı nereden alıyorsun?
Tamam hocam, koldan çekelim, yarışalım.
Sen hızı nereden alıyorsun?
Yarışalım hocam.
Ben hızı nereden alıyorum?
Yarışalım. Belden alıyorsun. Yatıyorsun hocam, Allah'ını seviyorsan.
Bu ne?
Hayır, hızlı mecburen abi.
Bu ne?
O bende de var hocam.
Bu ne?
Bu ne?
O bende de var hocam.
Bu ne? Ne bu? İlk hareketimiz bitti. Ramazan Şahin bizi yönlendiriyor. İkinci harekette ne tercih edelim? Şimdi böyle bir sırt olması için. Şimdi Fuat hocam bir dön. Bu sırt için abi. İkinci harekette ne tercih ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Üstten kesinlikle dar kanatlar için.
İtiraf et bunu. Üstten dar.
Evet.
Akif sen kardeşim hoş geldin.
Üstten dar çekiş.
Üstten dar. Bunun bir adı var mı hocam? Fuat hocam isimleri bilmez ama hareketi bilir. Vücudu yapar abi. O. O.
Biz hareketleri
İsim sorma abi bu adam. Kalbine yazdı bu adam.
diğer arkadaşların anlayacağı şekilde tabir aynı.
İfade etmek için İngilizcesini falan öğrenmiyor abi.
Sonra
Sırf ifade edebilsin diye yanlış anlaşılır.
diğer arkadaşlarımız da anlasın diye üstten dar çekiş.
Şu aparatı tercih ediyor muyuz? Nasıl bir aparat tercihin var bu konuda? Bu çok güzel, kaymıyor.
Diğer tutuştu.
Eski usul bu çok güzel, bak gel buna alışalım. Bu iyi oturuyor.
Tamam.
Yepyeni bir harekette daha karşınızdayız. Bugün Muscle Gym'de bu yeni aparatla cacını çıkarana kadar bütün hareketleri yapacağız. Paraya kıydığım için bu YouTube videosunda bunu kullanıyoruz şu an. Nasıl bir form tercih ediyoruz hocam burada? Böyle mi baksın?
Ben dar denedim.
Evet. Sen böyle seviyorsun herhalde.
Bir de geniş.
Şöyle mi seviyorsun?
Yok şöyle.
Şöyle denedim ben.
Ha öyle denedim.
Aynen.
He, tamam. Şöyle.
<laughs> Diğer antrenman gruptan ayrıldı. <laughs> Dayanamadı.
Şimdi buradan bir başlayalım bakalım.
Bir daha black press yapmayacağım hocam.
Gerçekten güzel hissiyatlı bir set oldu.
Hissiyatı değişik bir aparat. İlk yaptığımız için biraz daha farklı hissettiriyor, evet.
Adelelere kaçıyor değil mi? Farklı liflere kaçıyor.
Daha çok içe vurdu sanki.
Evet.
Şuraya değil mi?
Aynen tam orada. Ama skapulayı güzel sıkıştırıyor gerçekten. Yeni farklı bir oyuncağımız daha var. Bunu da yine Trendyol'dan protein destek kullanıcı adıyla bizden temin edebilirsiniz. Zaten BuyBox'ta birinci sıradayız. Alternatifimiz yok. Çok güzel açılar. Isındık mı? Hazır mıyız?
Ben hazırım hocam.
<laughs> Ramazan Şahin de hazır. Kamerayı ısıttın mı Ramazan Şahin? Abi ısıttıysan başlayalım.
See, when I ain't had no money, I still had sauce. So if you don't got no sauce, then you lost. But you also get lost in the sauce.
<laughs> Kalkısı, bu kalkış mükemmel işte.
Abi bu birinci kata fırlatma şeyi, itemi.
<laughs>
Son bir set yapalım. Sesim kesildi, enerjim gitti. Aparat çok güzel ama fazla hareketli olduğu için bir çit elden kayıyor. Onun için 8 strap tercih ettim yine. Sabitlemesi açısından, sırta max verimi almak açısından böyle daha mantıklı olacaktır.
Yine bir kısa fırlatma operasyonuyla <laughs> ikinci hareketimizi tamamladık. Evet hocam, üçüncü hareket ne tercih ediyorsun?
Üçüncü harekette bir row daha yapmamız lazım.
Bir row daha.
Kabloda yaptık. Bence serbest bir row.
Bunu mesela cable'a taksak mı?
Ya da o da olur.
Ya da barla mı?
Takıp sıkıştır.
Sendeyiz.
Tek dumbbell row da olabilir.
Neyle? Dumbbell. Dumbbell row. Halk arasında testere olarak bilinen o hareket.
Testere.
Fuat hocamın adını bildiği nadir hareketlerden dumbbell row dedi.
Dumbbell row. Evet.
Bu ana çok denk gelemiyoruz genelde.
One dumbbell row.
Genelde dumbbell alıp şöyle kaldıracağım falan diye ifade.
Tek dumbbell testere.
Şu an kim oldu söylemeyeyim.
See, when I ain't had no money, I still had sauce. See, if you don't got no sauce, then you lost. But you also get lost in the sauce.
Dumbbell row ekipmansız body'nin en temel hareketlerinden. Arnold Schwarzenegger'den günümüze gelen o eşsiz hareket. Tek tek testereyle odun keser gibi. Özellikle lower back kaslarınız için mükemmel bir hareket. Abi pullover bu harekette burada yapılan. Pullover böyle geriye doğru.
Sırt için en önemli hareket.
See, when I ain't had no money, I still had sauce. See, if you don't got no sauce, then you lost. But you also get lost in the sauce.
Evet Fuat Karımlı. Ne diyorsun? Sırt yeter mi?
Bir hareket daha yapalım. Pump hareketi.
Evet, doyamadık hareketlere. Bu harekette bir halat tercih edeceğiz. Halatla kolu kırmadan straight arm pull down hareketi. Göğüs önde row pozisyonunda gövde. Net bir şekilde skapulanızı sıkıştırabilirsiniz. Bu hareketimizi halatla yapacağız. Özellikle sırt kaslarında girişte veya sonunda yapılabilecek çok güzel bir egzersiz. Tam bir pump hareketi. Skapulayı net bir şekilde sıkıştırıp adelenin işini bitireceğiz. Şimdi zaten bizim için çok kolay olduğu için, makinede ağırlık sınırlı olduğu için sona bıraktık biz. Sona taktık. Maksimal yapalım. Bakalım ne gelecek. Günü tamamlayalım. Fuat hocam, formdan çalmak yasak. <laughs>
3, 2,
Bittin mi Fuat hocam? Say 20 daha say bana.
Natural bu kadar dayı. <laughs>
Evet, Fuat hocamın natural triplerini dinledik. Oo. <laughs> Ayıp olmasın, daha da yapmayalım. 1 miligram testoya saygımdan. <laughs> Evet, güzel bir sırt antrenmanının sonuna geldik. 3 kişi başladık, 2 kişi bitirebildik. Haftaya kimle içerik çekelim? Tavsiyelerinizi yorumlarda bekliyoruz. İhtiyacı olan bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. İçeriklerimiz gayet güzel. Sadece birebir uygulayarak bile gelişebilirsiniz. Yorumlarda buluşalım lütfen.